Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda da Birinci Dünya Savaşı ile ilgili soru çözümü yapacağım. Birinci sorudan başlayalım. Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı Devleti'nin Birinci Dünya Savaşı'na ittifak, yani Almanya ittifak devletleri yanında girmesinde etkili olmamıştır? Evet, A. Almanya'nın savaşı kazanacağını duyulan inanç. Bu var arkadaşlar. Özellikle İttihatçıların böyle bir düşüncesi vardı. 2. İtilaf devletlerinin Osmanlı topraklarına saldırması. Arkadaşlar bu yok. Birinci Dünya Savaşı öncesi İtilaf devletleri Osmanlı'ya saldırmak bir tarafa, tarafsız kalmasını istemişlerdi. Bu Birinci Dünya Savaşı'nda biz Osmanlı olarak onlara saldırdık. Hatırlarsanız Goben ve Breslau isimli iki Alman gemisine Osmanlı gemisi süsü verip Rus limanlarını bombalamıştık. Bu savaşta onlar bize değil, biz onlara saldırmıştık. Osmanlı'nın coğrafi konumu savaşa girmemizde etkili. Ha, biz savaşa girmesek zaten onlar bize saldıracaktı. İtilafların Osmanlı'yı siyasi yalnızlığa itmesi ki bizi kendi bloklarına almadılar, tarafsız kalmamızı istediler. Goben ve Breslau harp gemilerinin Rus limanlarını bombalaması zaten savaşa girmemize bahane olan olay olmuştu. Cevabımız Bursa. Onlar değil, biz saldırdık arkadaşlar. Cevabımız o yüzden Bursa. Aşağıdakilerden hangisi Birinci Dünya Savaşı sonunda imzalanan anlaşmaların ortak özelliklerinden biri değildir? Biliyorsunuz Versailles, Saint-Germain, Trianon, Neuilly ve Sevr gibi anlaşmalar imzalandı. Hangisi bir ortak özellik değildir? Evet, yeni devletlerin kurulmasını sağlama. Bu var arkadaşlar. Avusturya, Macaristan'dan, Almanya'dan, Osmanlı'dan birçok toprak kopartılarak birçok devlet kuruldu. Yeni ekonomik kısıtlamalar getirme. Bütün bu anlaşmaların içinde yenilen devletlere ekonomik kısıtlamalar getirilmiştir. Askeri sınırlamalar getirme. Bu da var arkadaşlar. Ama yeni siyasal rejimler getirme. Bu yok arkadaşlar. Arkadaşlar Versay'ın içinde, Saint Germain'in, Sevr'in içinde monarşiler yıkılsın, cumhuriyet kurulsun bir madde yok. Ha şu bu gerçek. Savaşın sonunda böyle şeyler oldu ama bu anlaşma metninin içinde yer alan bir hüküm madde değildir. Bazı devlet sınırları değiştirme bu var arkadaşlar. Birçok devletin sınırı küçültüldü, değiştirildi demiştik. Ama yeni siyasal rejimler getirme dediğimiz monarşilerin yıkılıp cumhuriyetlerin kurulması anlaşmaların gereği değil, savaşın sonunda kendiliğinden olan bir olay oldu. O yüzden cevabımız Denizli. Bu yok. Evet. Yukarıdakilerden hangileri itilafların Rusya'yı güçlendirme ve desteklemek için açtığı cephelerdir? Yani İngiltere, Fransa hangilerinde Rusya'ya yardım götürmeyi amaçladı? Baktığımızda arkadaşlar Çanakkale cephesi bu kesinlikle var ama yardım götüremediler demiştik. Kafkasya cephesini zaten açan taraf bizdi arkadaşlar. Bu olamaz.
Diğer olay ise Irak Basra cephesi. Burada da yine İran Kafkasya üzerinden Çarlık Rusya'ya yardım götürmeyi amaçlamışlardı. Kanalı da açan zaten biziz. Artık kanal Süveyş kanalı. Çarlık Rusya ile alakasız bir coğrafyası var. O yüzden 1 ve 3 olacak. Yani Ceyhan seçeneği olacak arkadaşlar. Doğru cevabımız. Evet, aşağıdakilerden hangisi İtilaf devletlerinin Osmanlı İmparatorluğu'nun 1. Dünya Savaşı'na girmesine karşı olmalarının nedenlerinden biri değildir? Evet, İngiltere, Fransa Osmanlı'nın savaşa girmesini ilk etapta istemediler. Tarafsız kalmasını istediler. Çünkü Osmanlı'nın özellikle coğrafi gücünden korkuyorlardı. Ayrıca Osmanlı'nın dini gücü ve demografik yani insan gücünden de çekiniyorlardı. Bir bakalım. 1. A. İtilaf devletleri ile Rusya arasındaki ilişkilerin kesilecek olması. Evet, bundan dolayı Osmanlı istemezler. Çünkü Boğazlardan bahsediyor bu madde arkadaşlar. Osmanlı Boğazlar vasıtasıyla İngiltere, Fransa ile Rusya'nın bağlantısını kesecektir. Bundan dolayı Osmanlı'nın savaşa girmesini istemezler. 2. B. Savaşın alanının genişleyecek olmasını da istemediler. Osmanlı'nın coğrafyası çok geniş hala. C. Osmanlı İmparatorluğu'nun coğrafi konumu. Bundan dolayı da Osmanlı'nın savaşa girmesini istemediler. D. İttifak devletlerinin güç kazanacak olması. Tabii ki Almanya'nın özellikle demografik gücü ve ham madde kaynak ihtiyacını Osmanlı karşılayacaktır. Bundan da istemediler. E. Osmanlı İmparatorluğu'nun askeri ve ekonomik gücünden çekindiler. Arkadaşlar, Osmanlı'nın askeri ve ekonomik gücü kesinlikle yok. Nüfus gücü askeri güç değildir. Buna dikkat edin demiştim. Ekonomik gücümüz de yok arkadaşlar. Ekonomik potansiyelimiz var. Ham madde potansiyelimiz var ama bunu ekonomik güce dönüştürebilmiş bir devlet değildir Osmanlı. Bu yüzden bizim askeri ve ekonomik gücümüz olmadığı için İngiltere ve Fransa'nın bundan çekinecek bir tarafı da yoktur. Cevabımız Edirne. Birinci Dünya Savaşı'nda Hicaz cephesinde Osmanlı Devleti'nin başarısız olmasının temel nedeni nedir? Arkadaşlar, bunun temel sebebi Müslüman olmalarına rağmen Araplara Hristiyan İngiltere bağımsız Arabistan sözü verdi ve Osmanlı'ya karşı ayaklandırmayı başardı. Bunu da hangi anlaşmayla sağlamıştı hatırlarsanız gizli yapılan McMahon gizli anlaşmasıyla, ki cevabımız da direkt zaten o McMahon gizli anlaşmasıyla. Bir nevi Osmanlı'nın cihat ilanına karşı İngiltere'nin aldığı tedbir McMahon gizli anlaşması olmuştur arkadaşlar.
Dünya Savaşı'nın en önemli nedeni sanayilerini yeni kurmuş olan devletlerin dünyadaki ham madde kaynaklarını ele geçirmek istemeleridir. Bu durum savaşı kaybeden devletlere ait toprakların paylaşımında büyük sorunlar doğurmuştur. Evet, buna göre bir yorumlama sorusu. Osmanlı toprakları hangi açıdan savaşan tarafların ilgi odağı olmuştur? Yukarıda arkadaşlar ham madde kaynaklarından bahsediyor. Gördüğünüz gibi cevap da direkt bununla alakalı olacaktır. Yani doğal kaynaklar. Cevabımız C. Bu da savaşın kesinlikle sömürgecilik amacıyla çıktığının somut bir göstergesidir. Osmanlı Devleti'nin 1. Dünya Savaşı'nda cihat ilan ederek geri almayı düşündüğü yerler arasında hangisi yoktur? Arkadaşlar 3 il demişler. 3 il Kars, Ardahan, Batum. Burası biliyorsunuz 1878'de kaybettiğimiz bölgeydi. Burayı geri almak gibi bir hedefimiz var. Doğu Trakya, Edirne, Kırklareli demek biliyorsunuz arkadaşlar. Doğu Trakya 1. Dünya Savaşı başladığında bizim elimizdeydi arkadaşlar. Balkan Savaşları'nda birincisinde kaybetmiştik ama ikincide geri almıştık. Kendi toprağımızı geri almak gibi amacımız, hedefimiz olamaz. O yüzden cevabımız Bolu. Ötekilere bir bakalım. Makedonya, Balkan Savaşları'yla kaybetmiştik. Kuzey Afrika, özellikle Mısır'ı 1882'de, 1912'de Trablusgarp'ı, 1881'de Tunus'u, 1830'da Cezayir'i kaybetmiştik. Buralarda var. Kırım'da hatırlarsanız 1774 Küçük Kaynarca elimizden çıkmış idi. Dolayısıyla cevabımız Doğu Trakya. Zaten bizdeydi Doğu Trakya. Yani Edirne Kırklareli zaten bizdeydi. O yüzden cevabımız Bursa seçeneği. Dünya Savaşı'nda Mustafa Kemal Çanakkale, Kafkasya ve Suriye cephelerinde görev almış. Hepsinde de komutan olarak başarılı olmuştur. Onun ulusal mücadelede önder olmasına en büyük katkı Çanakkale Savaşları'ndaki başarısıdır. Buna göre Çanakkale cephesini diğer cephelerden önemli hale getiren özellik olarak hangisi gösterilebilir? Arkadaşlar yukarıdaki paragrafta bize ne anlatıyor? Mustafa Kemal'in ön plana çıkması ve milli mücadele, ulusal mücadele lideri olmasından bahsediyor. O da hemen baktığımızda evet, milli bilincin gelişmesine ortam hazırlaması olacaktır. Cevabımız Denizli seçeneğidir arkadaşlar. ABD itirafların yanında savaşa girerken galip devletlerin yenilenlerden toprak almaması, Türklerin çoğunlukta oldukları yerlerin Osmanlı Devleti'ne bırakılmasını öngören Wilson ilkelerini uygulamasını istemiştir.
Bu ilkelere uyacaklarını ilan eden itilaflar savaştan sonra Anadolu'yu işgale başlarken azınlıklara devlet kurma sözünü vermişlerdir. Evet, bu açıklamaya göre aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılabilir? Arkadaşlar, ABD savaşa girerken İngiltere, Fransa yenilenlerden toprak almayacağını söz veriyor ama savaşı kazandıktan sonra da hemen Anadolu'yu işgal ediyorlar. Demek ki fikir değiştirmişler. Bu da nasıl bir yorum ulaştırır bize? Tabii ki siyasal tutumlar zamanla değişmiştir. Savaş esnasında Amerika'ya ihtiyaç duydukları için ABD ne derse tamam diyen İngiltere, Fransa savaşın sonunda ABD'ye vermiş oldukları sözü tabii ki unuttular ve Osmanlı topraklarının işgalini yaptılar. Cevabımız Adana seçeneği olacaktır arkadaşlar. Birinci Dünya Savaşı sırasında gerçekleşen, evet, 3 tane olaydan bahsediyor. Hangileri gizli anlaşmalarda değişiklik yapılmasına neden olmuştur? Arkadaşlar, Kanal Harekatı, Süveyş Kanalı zaten bizim yenildiğimiz bir olaydı bu. Bu savaşın genel gidişatına etkide bulunmadığı için bunu alamayacağız. 2. Rusya'da Bolşevik ihtilali. Evet, bu savaşın gidişatında değişiklik oldu. Gizli anlaşmalarla Çarlık Rusya'ya verilen Doğu Anadolu ve Boğazlar bu ihtilalden dolayı kurulan Sovyet Rusya'ya verilmedi. Bu da değişiklik yapılmasına vesile oldu. Yani 2 numaramız var. Yunanistan'ın itilaf devletinin yanında yer alması. Savaşa son dakika katılmıştı ki gizli anlaşmalarla İtalya'ya verilen İzmir Yunanistan savaşa katıldığı için savaşın sonunda İtalya'dan alınıp Yunanistan'a verildi. O yüzden cevabımız 2 ve 3, yani Edirne. Arkadaşlar, gizli anlaşmaların değişmesine neden olan 3. gelişme ise Wilson ilkeleridir. Ki Wilson ilkeleri de sömürgeciliğin manda ve himayeye dönüşmesine vesile olacaktır. Aşağıdakilerden hangisi Birinci Dünya Savaşı sonunda imzalanan anlaşmaların ortak özelliklerinden biri değildir? Evet, yeni devletlerin kurulmasını sağlama, yeni ekonomik kısıtlamalar getirme, askeri sınırlamalar getirme, yeni siyasal rejimler getirme, bazılarının sınırlarını değiştirme. Arkadaşlar, Versay, Saint Germain, Neuilly ve Sevre'de yeni devletler kuruldu, yeni ekonomik kısıtlamalar getirdi, askeri ve sınırlama getirdi. Ama yeni siyasal rejimler öngörülmesi anlaşmaların içeriğinde olan bir madde değil, savaşın sonunda bu devletlerin kendi içindeki iç gelişmeler sonucu ortaya çıkan unsurlardır. O yüzden yeni siyasal rejimler getirme olayı anlaşmalarla alakalı değil, her devletin kendi içinde yaşadığı iç olaylarla alakalı bir durumdur.
Birinci Dünya Savaşı'nda Osmanlı Devleti hangilerinde kendisini savunmak için savaşmıştır? Evet arkadaşlar bakıyoruz. Galiçya biliyorsunuz Almanya ve Avusturya'ya yardım için sınırımız dışında savaştığımız bir cepheydi. Bu olmaz. Makedonya'da keza aynı şekilde. Oysa Çanakkale bizim için bir savunma cephesidir. İngiltere, Fransa'ya karşı İstanbul'umuzu, topraklarımızı korumaya çalıştık. O yüzden cevabımız yalnız 3 olacaktır. Evet. Yukarıdakilerden hangileri İtilafların Rusya'yı güçlendirme ve desteklemek için açtığı cephelerdir? Arkadaşlar Çanakkale cephesi 1 numara bu var. Bir de Irak Basra cephesi de kesinlikle var. Oysa Kafkasya ve Kanal cephesi ise zaten bizim açtığımız cephelerdir. Bu yüzden 1 ve 3 olacak cevabımız, yani Ceyhan seçeneği olacaktır. Anafartalar Grup Komutanı olan Mustafa Kemal'in Conkbayırı Anafartalar ve Arıburnu'nda yönettiği savunmalardaki başarısı aşağıdakilerden hangisinde etkili olduğu savunulamaz? Yani arkadaşlar bu soru Çanakkale cephesinin sonuçlarını soruyor. Hangi sonuçlardan biri değildir? 1. A. İstanbul'un işgalinin gecikmesinde etkili oldu mu Çanakkale? Evet oldu. Ama maalesef Çanakkale 1915'te kazanıldı ama 1918 Mondros Ateşkesi'yle İtilaflar 3 yıl sonra yine de bizim İstanbul'umuzu işgal ettiler. Ama İstanbul'un işgali gecikti. İngilizler ve Fransızların Gelibolu Yarımadası'nın boşaltmasında ki Çanakkale Savaşları Gelibolu Yarımadası'nda gerçekleşti. Bu var. Rusya'nın 1. Dünya Savaşı'ndan çekilmesinde de etkili olduk. Rusya'ya yardım gitmeyince Bolşevik ihtilal çıktı ve Çarlık Rusya yıkıldı. Yerine kurulan Sovyet Rusya savaştan ayrıldı. Mustafa Kemal'in askeri dehasının tanınmasında bu da evet oldu. Mustafa Kemal'in milli mücadele lideri olmasını da sağlayan bir gelişme olmuştur Çanakkale. Oysa Alman gemilerinin Çanakkale'ye sığınmasında diyor. Arkadaşlar bu durum savaşın öncesinde olan bir olay. Goben ve Breslau isimli iki gemiydi bu. İstanbul'a, Çanakkale Boğazı'na, İstanbul Boğazı'na sığınıyorlar ve maalesef biz bu iki gemiye Osmanlı gemisi süsü vererek Rusya'ya saldırıyorduk ve Osmanlı da fiilen savaşın içine girmiş oluyordu. O yüzden cevabımız Edirne olacaktır. Osmanlı Devleti'nin Hicaz-Yemen cephesinde yenilgisinin nedeni bölgedeki Arapların Osmanlı'yı desteklemek yerine Arap devleti kurma vaadinde bulunan İngiltere ile işbirliği yapmış olmasıdır. Bu durum hangisinin göstergesi olamaz? Evet, Arapların milli duyguları, dini duygularına üstün gelmiştir. Bu doğru arkadaşlar. Ümmetçilik fikir akımı başarılı olamamıştır. Bu da doğru. Biliyorsunuz İslam Birliği'ydi ümmetçilik.
İngiliz politikaları İslam dünyasında etkili olmuş mu? Evet olmuş. İngilizler Arapları ayaklandırmış. İngilizler Arapları kendi çıkarları doğrultusunda kullanmıştır. Elbette kendi çıkarları için Arapların milli duygularını kullandılar. Oysa İngilizler sömürgecilik amaçlarından vazgeçmişlerdir. Hayır arkadaşlar. Araplara Arap devleti kurma vaadi verildi ama onlar hiçbir zaman bağımsız Arabistan olmadı. Sömürge Arabistan oldu. Demek ki Arapların milli duyguları İngilizler tarafından emperyalist çıkarlar için kullanılmıştır. İngilizler hiçbir zaman sömürgeden zaten vazgeçmez arkadaşlar. Cevabımız Edirne. Arkadaşlar bir sonraki videomuzda da Mondros Ateşkes Anlaşması'ndan bahsedeceğiz.